Evet, merhabalar. Bugün yeni bir konu üzerinde yeni bir misafirimizle konuşacağız. Konumuz mesleki gelişim. Mesleki gelişimle ilgili Düzce Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde Eğitim Bilimleri Bölüm Başkanı Filiz Evran Acar hocamızla konuşacağız. Kendisi öğretmen yetiştirme ve mesleki gelişim konusunda çalışmaları var, makaleleri var, bu konuda tecrübeleri var. Daha önce yapmış olduğu, Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu çalışmalar var. Bununla ilgili bugün kendisinin görüşlerini almaya çalışacağız. Hocam, şimdi uzun bir konu mesleki ve teknik eğitim.
Hı hı.
Hoş geldiniz bu arada, onu söylemedik değil mi?
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Mesleki ve gelişim uzun bir konu. Bu konuyu öncelikle amaç ve önem açısından ele alalım.
Hı hı.
Nedir bu mesleki gelişim denilen iş nedir? Bunun amacı nedir? Niye böyle bir şey var? Neden önemli?
Ee, şöyle, e, biz hani öğretmen yetiştirmeyi sadece fakültelerde yapıldığını düşünüyoruz. Aslında fakülteler sadece bir başlangıç aşaması öğretmen yetiştirme süreciyle ilgili. Ve öğretmenliğe e, başladıktan sonraki kısım sanki tamamlanmış gibi. Artık öğretmen hani yetiştirme ile ilgili biz görevimizi, misyonumuzu tamamlamış gibi mesleğe başlamasına izin veriyoruz. Öğretmen aday öğretmenlerimizin. Ee, belki hani başlangıçta bu ilk başta aday öğretmenlik sürecinde bazı hani kurslara, eğitimlere, seminerlere katılıyorlar ama sonraki aşamada, sonraki yıllarda bu, bunlarda biraz daha yavaşlama, azalma olabiliyor. E, halbuki e, öğretmen yetiştirmenin en temel hani e, süreci mesleğe başladıktan sonra e, planlanması ve devam etmesi gerekiyor. Çünkü e, mesleğe başladığımız anda e, sürekli yeni gelişmeler, yeni ortam, e, yeni sınıflar, yeni öğrenci grubuyla karşılaşıyoruz ve o arada ne yapacağımız konusunda bazı sorunlar yaşayabiliyoruz ya da zorlandığımız anlar olabiliyor.
Hiçbir şey kararında kalmıyor. Her şey değişiyor.
Evet. Hatta öğrencilerimiz şey diyor, sizin burada anlattıklarınız hayata geçti, hani mesleğe geçtiğimizde biz bunları hani uygulanamayacağını düşünüyoruz diyenler var ya da öğretmenler böyle söylemlerde bulunabiliyorlar. Halbuki mesleği icra ederken hani bu hangi yılda olursa olsun ya da mesleğin sonuna kadar yani emeklilik sürecine kadar bizim meslek gelişim sürecini e, sürdürmemiz gerekiyor.
Yani okuldaki aldığı eğitim e, tam dört dörtlük de olsa aslında mesleğe başladıktan sonra e, bir sürü şey değişiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hiçbir şey daha önceki durumunda değil.
Hı hı.
Teknoloji gelişiyor, problemler değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Öğretmenin kendi yaşadığı ortamlardan edindiği tecrübeler değişiyor.
Hı hı. Hı.
Mesleki körlükler oluşuyor vesaire. Bunun için her halükarda diyorsun mesleki gelişime ihtiyaç var. Ne kadar iyi bir eğitim verirseniz verin öğretmen eğitimi, mesleki gelişim olmadan öğretmen niteliğini artıramayız.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hı
Öğretmen niteliğini artırma konusunda mesela bu gelişmiş ülkelerin
hı. Hı.
Durumu nedir mesela? E, böyle PISA, TIMSS sınavlarında e, onların durumu ne?
Hı hı.
Gelişmemiş olan e, ülkelerin durumu ne? Bunu da
Şöyle, yani gelişmiş olan ülkeler meslek gelişimi ayrı bir önem ver- e, veriyor. Yani bunu hem e, sistemsel açıdan da çözmüşler. Bununla ilgili meslek gelişim kuruluşları ya da kurumları e, belirlemişler. Yani e, bizdeki mesela İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nü düşünelim. Bunu bir de meslek gelişim birimi diye ayrı bir birim olduğunu ya da ayrı bir kurum açıldığını düşündüğümüzde bu özel bir çalışma alanı yurt dışına baktığımızda. Mesela ben İspanya'ya e, study visit kapsamında bir ziyarete gitmiştim. Orada mesleki gelişime yönelik ayrı birimleri, kurumları vardı. Ve bunlar ayrı olarak bu konu üzerinde çalışıyorlar.
aslında bizde bu hizmet içi eğitim şubeleri var ya Milli Eğitim'de ya da bakanlığın hizmet içi eğitim daire başkanlığı var idi.
Hı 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 hı
Hala da var herhalde. Şimdi aslında aynı fonksiyonu icra ediyor ama problem burada e, nedir?
hı hı
Mesela bizde aslında aynı birimler var gibi.
hı hı.
Niye bizde mesleki gelişim kavramı öne çıkmıyor?
Şöyle, bu birimler merkezden yürütülüyor. Benim bahsettiğim birimler her ilde, her bölgede var. Yani e, okula göre ihtiyaçlar değişebiliyor ve okulların koşulları dikkate alınarak mesleki gelişim e, sürecine karar veriliyor. Ya da bu karar verme sürecine öğretmen daha çok dahil oluyor.
Hmm.
Yani öğretmen kendi mesleki gelişim sürecine kendi karar verebiliyor ve bununla ilgili bazı düzenlemeler yapılmış. İşte ihtiyaç belirleme çalışmaları, öz değerlendirme çalışmaları gibi. Öğretmen bu süreçte kendi gelişimi konusunda kendi kararını verdikten sonra bu konuda bu birimlerden destek istiyor, yardım istiyor ya da okul yönetimi buna aracılık ediyor. Hatta öğretmenlerin meslek gelişim ihtiyaçları okul gelişim planlarının içerisinde yer alıyor.
Peki öğretmenin mesleki doyumu açısından bunun önemi nedir? Yani o mesleki eğitim e, alan ya da mesleki eğitimini planlayan, mesleki eğitime inanan bir öğretmenle bunun dışında kalan öğretmenin mesleki doyumuyla ilgili bir fark oluşur mu?
Hı hı. Hı hı. Şöyle, biz işimizi iyi yaptığımız zaman zaten mesleki doyum o zaman ortaya çıkar. Yani kendimizi o zaman iyi hissederiz, İşimizi iyi yaptığımız sürece. Bir de özgürlük alanımız oluyor aslında bizim.
Hmm.
Yani e, biz hani öğrencilerin işte özgürlükleşmesinden bahsediyoruz, işte bireysel ihtiyaçlarının karşılanmasından bahsediyoruz. Ama öğretmenlerin bireysel ihtiyaçlarını kendisini karar vermesini konusunda...
Hocam çok ilginç bir noktaya değindiniz.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Gerçekten bu enteresan. Biz öğrenci merkezli eğitim diyoruz. Güzel, kötü bir şey söylemiyoruz. Öğrenciyi merkeze koyuyoruz.
hı hı, hı hı.
Kabul. Ama öğretmeni eğitme niyetimiz olduğunda, öğretmenin eksiğini konuşmak istediğimizde tepeden senin şu ihtiyacın var, bu ihtiyacın var diye yukarıdan gönderiyoruz.
Evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
Burası bir çelişki var.
Kesinlikle. Yani biz eğer öğrenci merkezli eğitime inanıyorsak, öğrencinin ihtiyaçlarının karşılanmasına, aktif öğrenme sürecine inanıyorsak o zaman aynı aktif süreci Öğretmenler için de beklemeliyiz.
Yani öğretmenin oradaki aslında rolü, öğrenen rolü, öğrenen merkezli.
Evet.
Aslında biz öğrenci merkezli lafta herhalde e, kullandığımız için daha doğru değil mi?
Aslında öğrenen merkezli eğitim desek daha doğru olur. Hı hı, kesinlikle.
Öğrenen merkezli.
Hı hı.
Aslında kim öğrenme ihtiyacına e, varsa onun bu öğrenme sürecini kendisinden başlatmak lazım.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, kesinlikle.
Kastettiğiniz bu herhalde. Mesleki eğitimin, e, evet.
Aynen.
Mesleki eğitimin bu o, başarılarla ilişkisine buradaki amaç derken, mesleki eğitim amacı derken biraz onunla ilişkilendirebilir miyiz mesela?
Hı hı.
Başarılarla nasıl bir ilişki kuruyorsunuz?
Yani şöyle, PISA sınavında başarılı olan ülkelere baktığımızda öğretmen yetiştirme süreçlerine çok ayrı bir önem verdiği ve ayrıca meslek gelişim süreçleriyle ilgili ciddi planlamalar yaptığı da görülüyor. Yani bu planlamalar sadece öğretmenlik boyutunda değil, okul yönetiminin de bu sürece aktif bir şekilde katılımıyla sağlanıyor. Yani okul yönetimi mesleki gelişim sürecinin planlanmasında, uygulanmasında ve değerlendirme sürecinde aktif rol alıyor. Ve bu süreci rehberlik yapıyor aslında öğretmenlerin bu süreci planlama, uygulama ve değerlendirme süreçlerine. Ve başarılı olan ülkeler tabii biraz sistem olarak bizde çok merkeziyetçi bir yapı olduğu için başarılı olan ülkeler daha çok hani okul yönetimin hani okul yönetimini üstlenen e, kişiler burada daha fazla sorumluluk alıyor. E, ve öğretmenlerin mesleki gelişimini sağlanmaya yönelik bazı politikalar üretmek durumunda kalıyor.
Onlar bunu daha mı öne çekmişler?
Aslında orada şöyle bakılıyor orada. Meslek gelişimi bir haktır aslında.
Hmm.
Bir nasıl diyeyim e, yukarıdan gelen bir talimatla yapılacak olan bir şey değildir. Benim gelişim hakkım vardır. Ve bu gelişim hakkımı da kullanmak isterim.
Hmm. Olaya bir kere bakışta problem var hocam.
Evet, evet. Yani e, merkezden birisi benim hangi alanda gelişeceğime karar verirse o zaman bu bir hak olmuyor. Bir talimat gibi oluyor.
Yani biz bunu hizmet içi eğitimde yaptığımızı düşündüğümüzde aslında bu amacı gerçekleştiremiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani hizmet içi eğitimin amacıyla mesleki gelişimin amacı birebir bu anlamda örtüşmüyor gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle bir aslında biz orada ihtiyacı karşıladığımızı düşünüyoruz. Hizmet içi eğitim veriyoruz ya biz sürekli diyoruz mesela, değil mi?
Şöyle hizmet içi eğitimler, yani mesela bizim kendi öğren, e, yüksek lisans öğrencilerimize yaptığımız araştırmalar var. Ee, öğretmenler e, verilen mesleki yani hizmet içi eğitim çalışmalarından çok da memnun değiller. Yani şöyle memnun değiller.
Hmm.
Benim alanımın dışında diyor. İlgimi çekmeyen bir konuda eğitime gittim diyor.
Hmm.
Veya öğrenme ortamı ile ilgili bazı eleştirileri var. Yani öğrenme ortamının çok aktif olmadığını söylüyor.
Evet.
Yani işte yüksek öğretimden veya başka bir alandan bir uzman geliyor, bize eğitim veriyor. Çünkü onun ihtiyacına yönelik bir içerik sunmuyor öğretmene.
Hmm.
Böyle bir hani sorunu dile getiriyorlar. Ya da e, bunu uygulamalarına aktarmıyor.
Mesela şimdi
Ya da izlemede sıkıntı var. Yani uygulamaların nasıl aktarıldığı konusunda izlemede e, takip etmiyoruz.
evet. Mesela e, şimdi siz program geliştirme alanında çalışmalar yapıyorsunuz.
Hı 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 hı
Program geliştirme e, mantığı içerisinde düşündüğümüzde programlar sürekli geliştirilmesi gerekiyor.
hı hı
Sürekli geliştirilmesi gerekiyor. Sürekli öğretmenin önüne e, gelen bir değişim var.
hı hı.
Öğretmenin bu değişime ayak uydurması için ne yapması lazım?
Tabii kendini geliştirmesi gerekiyor.
Kendini geliştirmesi lazım.
Ama bu gelişim alanları herkese göre farklı olabilir.
Evet, yani
Gelişim süreci de farklı olabilir. Yani gelişim süreci sadece hizmet içi eğitimde de olmayabilir. Ee, nasıl olabilir? Örneğin seminerler, tamam biz bunları çok yoğun bir yer veriyoruz ama gelişim süreci sadece seminere katılmakla olacak bir şey de değildir. Çok dar alanda çalışmış oluruz o zaman.
yani o zaman bu önemi dediğimiz kısım öncelikle programlarda değişiklikler yaşıyoruz.
Hı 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 hı
Öğrencilerin daha önceki dönemlerde yaşamadıkları problemleri yaşadıklarını görüyoruz. Onlara yapmamız gereken desteğin türlerin değişmesi lazım.
hı hı hı
Değil mi? Konu alanlarında bazı değişiklikler oluyor. Onunla ilgili öğretmenin kendini geliştirmesi lazım.
hı
Yani sürekli bilimsel gelişmeler vesaire bunlar olduğu vakit, yani alanındaki gelişmeler, aslında öğretmenlik meslek bilgisindeki değişim ve gelişmeler, aynı zamanda öğrenci özelliklerindeki yeni durumlara ayak uydurma konusundaki değişimler aslında mesleki eğitimi zorunlu hale getiriyor.
hı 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 hı. Zorunlu hale getiriyor. Hı hı.
Evet. Yani
Ama burada bir de şeyi kaçıyor. Özne, özne öğrenci aslında burada. Biz neden mesleki gelişim yapıyoruz?
hmm,
Öğrenenin daha nitelikli hale dönüştürmek için.
gelecek nesilleri daha nitelikli hale getirmek için.
Evet. Heh. Öğrenci özne ise o zaman biz mesleki gelişimi sadece öğretmenlere verdiğimiz eğitimle sınırlandıramayız. Bunun öğrenciye yansımasını görmemiz gerekiyor.
Hmm. Evet. Ee, peki bu mesleki eğitimi sizce e, okullar bazında yapmak mümkün mü?
Hı hı. Kesinlikle mümkün. Yani şöyle, okullar kendi meslek gelişim uygulamalarını kendileri ciddi oranda önemli bir kısmını karşılayabilirler.
Amaç bu mu olmalı yoksa?
Aslında bu daha önce Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir çalışma yapmıştı. Bir projelendirme çalışması, Öğretmen Yetiştirme ve Eğitimi Genel Müdürlüğü döneminde o zaman. iki bin sanırım iki bin beş yılları civarındaydı. Bu okul temelli mesleki gelişim modeli vardı ve bunu uygulamaya çalıştılar.
Modeli mi vardı?
Yani oradaki okul temelli meslek gelişimin amacı okulun imkanlarından yararlanarak, okulun ihtiyaçlarını göz önüne alarak bir mesleki gelişim çalışması yürütmekti.
Hmm. Hmm.
Aslında orada ben hani proje çalışmasında da görev aldım. Çok da başarılı sonuçlar elde ettik uygulama esnasında.
Hmm.
Ama yasal konuda hani bunun mevzuat düzenlemeleri gerektirdiği için orada kilitlendi. Hani devamı getirilemedi çok fazla ama şöyleydi, hatta bir örnek vereyim. Benim gittiğim İzmit ilin iliyle ilgili ben hani bunu takip ediyordum. O zamanki İzmit ilindeki okulları ziyaret ediyorduk. Bu Türkiye'nin altı pilot bölgesinde yapıldı. İşte Ankara, İzmit, Hatay, İzmir, Van gibi ilçeler, iller alındı. O süreçte gittiğim okulda şöyle bir örnek vardı. Öğretmenler mesela teknoloji kullanımı ile ilgili kendini yetersiz hissettiklerini dile getirmişler okul yönetimine.
Okul yönetimi de e, öğretmenlerin bu ihtiyacını karşılamak için okulun bilişim öğretmeniyle bağlantıya geçiyor. Yani bilgisayar öğretmeniyle bağlantıya geçiyor. Bu konuda ne yapabiliriz diye. Öğretmenler, işte bir grup öğretmen çıkmış bu şekilde. Yani okulda önemli bir öğretmen aslında oranı çıkmış. Ne istiyorlar? İşte slide hazırlamak, işte Excel dosyası hazırlamak veya yani ihtiyaçları belirleniyor.
Hı hı.
Yani ihtiyaç analizi diyoruz. İhtiyacına göre okul bilişim öğretmeni e, bunlara eğitim düzenliyor ders çıkışlarında. İhtiyacı öğretmen hissettiği için ve bunu öğretmen talep ettiği için okul yönetimi de buna destek amacıyla okuldaki başka bir öğretmeni görevlendiriyor.
Evet.
Herkes okuldaki çıkış saatinde, örneğin üçten sonra dersler bitiyor diyelim, üçten sonra bu eğitime katılıyor ve çok da keyif alıyorlar. Hatta çok mutlu oluyorlar.
Hmm.
Okul yönetimi öğretmenleri ayrıca okulun hani bilgisayarların, hani laptop e, kullanımları ile ilgili bazı avantajlar da sağlamıştı.
Ama burada şunu anlıyoruz demek ki, yani aslında mesleki eğitimde amaç o öğretmenin bunu hissetmesini sağlamak ve ondan sonra da ona göre ihtiyacını belirleyip onu karşılamak.
Hı hı. Hı hı. Sağlamak, evet. Evet, burada okul yönetiminin çok ciddi sorumluluğu var aslında.
Evet. Hocam teşekkür ederim.
Hı hı.
Ee, amacının ne olduğunu bu şekilde ifade etmiş olduk.
Hı hı.
Teşekkürler.